Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle otuz bin altı yüz seviyelerindeyiz. Bitcoin'de dün akşam Haziran ayı kapanışı gerçekleşti. Önemli bir kapanış diye bahsetmiştik daha önceki yayınlarımızda. Çünkü Bitcoin uzun bir aradan sonra yaklaşık iki bin yirmi iki Nisan ayında yirmi aylık hareketli ortalamayı aşağı yönlü kırmıştı. Bu bizim için olumsuzdu ve on dört ay sonra yirmi aylık hareketli ortalamaya temas etmiştik. Önemli olan bu seviyenin üzerinde kapanış gerçekleştirmemiz gerektiğinden bahsetmiştik ve Bitcoin dün akşam yirmi aylık hareketli ortalamanın üzerinde kapanış gerçekleştirdi arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman kapanış yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi üç seviyesiydi. yirmi aylık hareketli ortalama direnç noktası. Biz kapanışı otuz bin dört yüz yetmiş yedi seviyesinden gerçekleştirdik. Tabii ki Bitcoin'ler arası, düzeltiyorum, borsalar arası farklılık gösterecektir. Bazı borsalarda yirmi dokuz bin dokuz yüzdür, dokuz yüz ondur, dokuz yüz beştir. Bu borsalar arası değişebilir arkadaşlar. Dolayısıyla biz yirmi aylık hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış mumu gerçekleştirdik. Bu ne anlama geliyor? Öncelikle yirmi aylık hareketli ortalama arkadaşlar, bu grafik aylık bir grafik. Buradaki her bir yeşil ve kırmızı olan mumlar bir ayı ifade ediyor ve dolayısıyla yirmi aylık ortalamayı alıyor arkadaşlar. yirmi kapanışın ortalamasını alarak böyle bir çizgi oluşturuyor. Bu da bizim için önemli bir direnç oluyor arkadaşlar. Teknik analiz bilen arkadaşlar buradaki bakın hemen üzerine getirdiğimiz zaman şöyle üzerine sol tarafta yazıyor arkadaşlar. Bakın hemen şu anki yirmi aylık hareketli ortalama de-, desteğimiz yirmi sekiz bin altı yüz üç seviyesi. Dolayısıyla şöyle baktığımız zaman yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi üçtü, artık yavaş yavaş aşağı doğru bir eğim verdi. Bizim için yirmi sekiz bin altı yüz üç seviyesi şu an için ciddi bir destek noktası arkadaşlar. Geri çekilmelerde bu seviye alım seviyesi olarak değerlendirilir. Bu seviyenin altında ay kapatırsak bizim için sıkıntı arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Bitcoin'in geçmiş hareketlerine biraz sonra önemli bir grafik de açacağım arkadaşlar. Bakın yirmi aylık hareketli ortalama üzerinde Bitcoin daha önce iki defa hatta üç defa kapanış yaptı arkadaşlar. Burada altında bir sarkma olmuştu ve burada kapanış yaptı. Ne zaman? iki bin on bir Aralık ayı arkadaşlar. iki bin on bir yılında üzerinde bir kapanış yaptı ve kapanış yaptığı fiyat üç nokta yirmi beş dolardı. Daha sonra nereye gitti? bin iki yüz dolar seviyesine kadar başlayan bir rally hareketi ge-, gerçekleşti.
Hemen şuraya geldiğimiz zaman iki bin on beş Kasım ayında fiyat kaçtı? Kapanış üç yüz yetmiş altı dolardı ve daha sonra Bitcoin nereye gördük arkadaşlar? on dokuz bin yirmi bin dolar seviyelerine gidecek bir rally hareketi başlamıştı. Ve en son, e, son rallideki kapanış mumu, e, iki bin dokuz Mayıs ayıydı. Mayıs ayında kapanış sekiz bin beş yüz kırk iki dolar seviyesinden gerçekleşti. Covid sebebiyle bir geri çekilme yaşansa da Bitcoin altmış dokuz bin dolar seviyesine gidecek. Üçüncü ralliyi yaptı arkadaşlar. Ve şu an içinde bir kapanış mumu gerçekleşti. Ve bu kapanış mumu üzerinde, yani buradaki yirmi aylık hareketli ortalama üzerinde kaldığımız sürece, yani buradaki sarı çizginin üzerinde kaldığımız sürece Bitcoin'de yukarı yönlü hareket devam edecektir arkadaşlar. Bizim için yirmi sekiz bin altı yüz üç seviyesi şu an için önemli destek noktası arkadaşlar. Hemen bir grafik açacağım arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımız zaman, hatta şurayı da ekleyebiliriz. Burayı eklememiştim. Şuradan ekleyelim. Bakın Bitcoin'de hemen şurayı da aldığımız zaman burası, şöyle de bakalım arkadaşlar. Burası ne kadar sürmüş? Burası da yaklaşık sekiz yüz seksen dört gün sürmüş arkadaşlar. İlk hareket sekiz yüz seksen dört, yani şuradaki hareket e, tabii ki Bitcoin'deki şurası sekiz yüz seksen dört gün sürmüş arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman sekiz yüz seksen dört gün sürmüş. Daha sonraki harekete baktığımız zaman Bitcoin'in bin iki yüz dolar seviyelerinden ayı piyasasına girdikten sonra yirmi bin dolar seviyelerine giden hareket yaklaşık bin dört yüz doksan bir gün sürmüş arkadaşlar. Bir sonraki hareketimiz altmış dokuz bin dolara giden hareket. Tabii ki zirveden alıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Zirveden zirveye arkadaşlar bin dört yüz otuz bir gün sürmüş arkadaşlar. Ayı piyasasıyla beraber bin dört yüz otuz bir gün sürmüş. Şu an biz zirveden kaçıncı günündeyiz ona bakalım. Bakın şuradan aldığımız zaman zirve hareketi altmış sekiz altmış dokuz bin dolar seviyesinden an itibariyle bugün itibariyle yaklaşık altı yüz yedi gün olmuş. Hemen şurayı da alalım. Bugün bu analizi yapmak istedim arkadaşlar size. altı yüz yedi gün olmuş Bitcoin'in zirve hareketinden bugüne gelinceye kadar arkadaşlar. Dolayısıyla hemen şuraya da bakalım. Buralar da önemli. Şuradaki dip hareketleri ne kadar sürmüş? Bakın yirmi aylık hareketli ortalamanın üzerine çıktığı zaman burası yedi yüz otuz gün sürmüş arkadaşlar. Şu bölge. Hemen şurayı da alalım. Bakın burası şuradaki yirmi aylık hareketli ortalamanın tekrar üzerine atması yedi yüz otuz gün. Umarım anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Hemen şu bir de şuraya bakalım.
Şuradaki harekette yaklaşık beş yüz on altı gün sürmüş. Hemen onu da not alalım arkadaşlar. Şurası da beş yüz on altı gün. Hemen şöyle kısaca özetleyelim arkadaşlar. Bitcoin'de zirveden, bakın zirveden tekrar yirmi aylık hareketli ortalamanın altına düşüp tekrar yirmi aylık hareketli ortalamanın üzerine atması yedi yüz otuz gün sürmüş arkadaşlar. Şuradaki harekete baktığımız zaman buradaki harekette beş yüz on altı gün sürmüş. Şurası da altı yüz yedi gün sürmüş. Yani baktığımız zaman artık Bitcoin'de dip sürecinin tamamlanıp artık rally'nin başlayabileceğini değerlendirebiliriz. Geçmiş fiyat hareketleri bunu söylüyor arkadaşlar. Ekstrem bir olay olur, bunu bilemeyiz önümüzdeki günler. Buradaki harekete baktığımız zaman bin dört yüz doksan bir, bin dört yüz otuz bir ve burası altı yüz yedi olduğuna göre biz yaklaşık sekiz yüz gün daha Bitcoin'in hareket edeceğini geçmiş fiyat hareketlerinden anlayabiliriz arkadaşlar. Peki şöyle baktığımız zaman grafikte Bitcoin zirve yüksekliği ne kadar olmuş arkadaşlar? Yani bir önceki zirveden bir sonraki zirveye. Hemen şurayı alalım. Bakın şuradaki zirveden bir sonraki zirveye yaklaşık yüzde bin iki yüz seksen altı yükselmiş. Şuradaki zirveden, bakın bir önceki zirveden son zirveye yaklaşık yüzde iki yüz kırk sekiz yükselmiş. Yani şöyle bir eğim olmuş aslında arkadaşlar Bitcoin'de. Özellikle bunları da çizdim. Yani Bitcoin'de şöyle bir eğim başlamış arkadaşlar. Dolayısıyla bakın buradaki kırmızı harekette biraz daha dik. Yani şöyle baktığımız zaman üçgeni, şöyle bir üçgen düşünün arkadaşlar. Üçgene baktığımız zaman şurada bir geniş açı yapmış. Artık yavaş yavaş bu bölgelerde biraz daha açı daralıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben Bitcoin'de eğer olabilirse bu tamamıyla tahmini arkadaşlar. Bu kesin olacak diye bir durum söz konusu değil. Yani iki bin yirmi beş yıllarını gösteriyor Bitcoin'in. iki bin yirmi dördün sonu, iki bin yirmi beşin başı olabilir ama muhtemelen iki bin yirmi dördün sonu arkadaşlar Bitcoin'in zirve yapacağı zaman diyebiliriz arkadaşlar. Ee, veya iki bin yirmi beşin, düzeltiyorum, iki bin yirmi beşin sonu, iki bin yirmi altının başı, yanlış söyledim arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu seviyeler arkadaşlar, yani Bitcoin'de yüz elli bin dolar civarı veya yüz seksen bin dolar, bu seviyeler arasında ben Bitcoin'in zirve yapacağını düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu tamamıyla kendi düşüncem arkadaşlar. Şöyle grafiğin geçmiş hareketlerine biraz daha görsel olarak özellikle sizin önünüze koydum ki siz de değerlendirin arkadaşlar. Bakın süreçler bu şekilde devam etmiş. Burada biraz daha e, dik bir hareket. Burada biraz daha yatayı, bir ya yatayla çok fazla dik olmayan bir hareket. Artık burada da yavaş yavaş biraz daha yatayın bir tık daha üzerinde bir hareketin yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Grafiğin tamamıyla şu anki şekline göre yorumluyorum. Tabii ki bu yorumumum tamamıyla yanlış olabilir. Farklı e, seviyeleri görebiliriz ama Tahmini hareket arkadaşlar. Geçmiş fiyat hareketlerinden geleceği tahmin etmeye çalışıyoruz. Ama bizim için önemli olan yirmi aylık hareketli ortalamanın üzerinde kapanış mumunun gerçekleşmesi. Hemen şöyle günlüğe gidelim arkadaşlar. Günlükteki son durumumuz nedir? Çok fazla uzatmadan. Evet, günlükteki grafiğimizin son durumu bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz Bitcoin'de e, dün e, bir hareket geldi. E, sert yukarı gittik. Kırdık buradaki direnci e, ve S E C tarafından E F T başvuruları e, kabul edilmedi. Daha sonra tekrar değerlendirileceği söylendi gibi açıklamalar geldi. Dolayısıyla hızlı bir şekilde bir yukarı kırılım geldi. Daha sonra sert bir şekilde bir e, iğne attı aşağı doğru ve tabii ki Bitcoin belli bir fiyat aralığında gitgeller yaşıyor. Ama en son yapmış olduğumuz analizde de bahsettiğimiz gibi Bitcoin'de şu an için bizim destek noktamız burası. Yaklaşık burası otuz bin dolar seviyeleri arkadaşlar. Eğer buradaki otuz bin dolar seviyesi, bir arkadaşımız özellikle rakamlardan bahsetmiş. Rakamlar söylerseniz daha iyi olur diye. Evet arkadaşlar. Şöyle söyleyelim, yirmi dokuz bin dokuz yüz elli otuz bin, yani buradaki beyaz çizgi şu an için yaklaşık otuz bin dolar seviyesini gösteriyor. Hatta şöyle dört saate geçtiğimiz zaman daha net göreceksiniz arkadaşlar. Grafiği şöyle indireyim. Bakın e, biz buradan dönüş yaptık, buradan dönüş yaptık. Dün bakın bu bölgeden dönüş yaptık. Altına iğneler atması önemli değil. Kapanışın nerede gerçekleştiği bizim için önemli. Dolayısıyla burası artık bizim için destek. Bu seviye kırılırsa arkadaşlar, yani şuradaki seviye kırılır, altında kapanışlar yaparsak o zaman yirmi sekiz bin dolar seviyelerine kadar satışlar devam eder arkadaşlar. Yani şöyle bir görüntü olur. Hemen hareketli ortalamalardan bak, bakalım. yirmi günlük, elli günlük, şu an için elli günlüğü test ettik. Gördüğünüz gibi elli günlükten bir dönüş yaptık. Dolayısıyla eğer yukarıya yönlü devam edemezsek nereye doğru gideriz? Bu aşağı yönlü otuz bin dolar seviyesini aşağı yönlü kırarsak öncelik yirmi sekiz, yirmi dokuz bin üç yüz, daha sonra da yirmi sekiz bin dört yüz seviyelerine doğru satışlar devam eder arkadaşlar. Bu seviye kırılırsa. Tabii ki yukarıda azalan bir üçgen var burada. Üçgen formasyonu ve üzerinde bakın kapanış mumu gerçekleşti. Daha sonra başvurular reddedilince hızlı bir şekilde geri çekildi ve yaklaşık seksen dört milyon dolar seviyesinde pozisyonlar lik edildi arkadaşlar. Piyasa böyle maalesef. Long pozisyonlar lik ediyorlar. Daha sonra short pozisyonlar lik ediyorlar. Bu şekilde insanların paralarını, kumarhane burası arkadaşlar. Kumarhanede çalmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu seviyenin üzerinde kapanışlar görmemiz durumunda hemen direnç noktamız yakın. Bakın şurada bir direnç noktamız var. otuz bin biliyorsunuz altı yüz doksan beş, otuz bin altı yüz doksan beş seviyesinde şu an şurada bir direnç noktası var. Daha sonraki direnç noktalarımız bu bölgeler arkadaşlar. otuz bir bin. Bizim mutlaka şu bölgeyi kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani otuz bir bin yükseliş geldi. Üzerinde kapanışlar gördük.
Bu seviyeyi otuz bir bin dört yüz elli bir seviyesi üzerinde mutlaka kapanışlar görmemiz gerekiyor. dört saatlik zaman diliminde. Günlükte baktığımız zaman da günlükte de hemen şurayı alalım, yaklaşık otuz bin yedi yüz seviyelere gösteriyor. Günlük olarak kapanış mumu görmemiz gereken seviye arkadaşlar. Bu seviyelerin üzerinde gün kapanışları mutlaka görmemiz gerekiyor. Hedef olarak arkadaşlar otuz iki bin altı yüz altmış altı daha önce de sizlere söylemiştim. Bakın hemen burayı aldığımız zaman otuz iki bin altı yüz altmış altı arkadaşlar. Hemen şu hareketli ortalamaları açalım. Bakın buradaki yeşil olanı açtığımız zaman tekrar şuradan da açalım. Evet, yeşil olan gelsin arkadaşlar. Evet, yüz haftalık hareketli ortalama otuz iki bin altı yüz altmış altı, bu seviyeler üzerinde kapanış görürsek otuz iki bin altı yüz altmış altı seviyesine doğru yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Yükselen trend içerisinde hareketlerimiz devam ediyor. Bitcoin tarafında herhangi bir olumsuzluk şu an için yok. Ee, tabii ki altcoin'ler tarafına baktığımız zaman da altcoin dominansının düştüğünü, Bitcoin dominansının yükseldiğini, e, biraz şu bölgede dün Bitcoin geri çekilince sert bir geri çekilme yaşansa da Bitcoin dominansı yüzde elli iki nokta altmış dört seviyesine doğru yükselişine devam edecektir. U S D T dominansı da önemli seviye arkadaşlar. Biliyorsunuz takip ettiğimiz bir seviye vardı. Bu seviye altında şu an için kapanışlar gelmeye başladı. Bu önemli ve dolayısıyla Bitcoin, U S D T dominansının altı elli seviyelerine doğru devam etmesi ve Bitcoin'in de otuz iki bin altı yüz seviyesine doğru yükselişin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Grafikte, e, görünüm gayet olumlu. Biraz uzun bir yayın oldu ama e, tabii ki size varsayımlı olarak anlattım arkadaşlar. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Uzun bir süreç Bitcoin'de yeni zirveler mutlaka göreceğiz arkadaşlar ama sabırlı olmak gerekiyor. Eğer Bitcoin pozisyonlarınız var ise bunları uzun vade tutmak gerekiyor. Bitcoin otuz bin dolar seviyesinden alıp yüz bin veya altcoin'lerde arkadaşlar biliyorsunuz altcoin'lerde de, e, şu an için hep tabii ki hareket, ciddi bir hareket yok ama, e, önümüzdeki günlerde, e, özellikle Bitcoin, e, dominansının düşüşe geçmesiyle altcoin'lerde de ciddi hareketler görülecektir. Tabii ki bu süreçte farklı altcoin'ler hareket ediyor. Geç dün Litecoin'de hareket vardı. E, belli altcoin'lerde sürekli hareketler oluyor. E, Qtum'da hareket oldu bugün. E, Zen'de hareket oldu. X H'de, X M'de bunlarda hareketler oluyor arkadaşlar. Farklı altcoin'lerde hareketler oluyor. Tabii ki bunları e, takip etmek gerekiyor. E, özellikle kırılımları takip etmek gerekiyor. Kendi V I P kanalımıza e, bunları gün içerisinde yayınlıyoruz arkadaşlar. Yakaladıklarımızı tabii ki hepsini yakalama şansımız maalesef yok arkadaşlar. Ama dikkatimizi çekenler olduğu zaman oradan paylaşımlar yapıyoruz. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.